Defa da yani bu fanatiklik hali düşünebiliyor musunuz ya? Şey seçime e, damga vurdu. Yani seçime tutup da oy kullanmak yerine pusulaya böyle bir takım işte sen çok yaşa Beşiktaş, işte Galatasaray sen şampiyon ol, Fenerbahçe falan gibi böyle insanların e, kendi istekleri, dilekleri yansıtıldı bu e, pusulalara. Ve İletişim Başkanlığı uyardı efendim. Oyların geçersiz sayılmaması için lütfen ama lütfen zarfların içine başka bir şey koymayın. Mesaj pusulayla verilmez.
Takımlarına tepkilerini de sevgilerini de oy pusulasına yazdıkları notlarla gösterdiler. Geçersiz sayılan oylarıyla tepki çektiler. Türkiye on dört Mayıs Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimleri için sandık başına gitti. Tam bir demokrasi şöleni yaşandı. Sandıklar saat on yedide kapandı. Sayım işlemi sırasında oy pusulalarında ilginç notlara rastlandı. Bazı taraftarlar oy kullanmak yerine tuttuğu takımla ilgili not yazmayı tercih etmişti. Bir Fenerbahçe taraftarı oy pusulasına Ali Koç istifa yazarak takım yönetimine tepkisini gösterdi. O görüntüyü de sosyal medyada paylaştı. Tepkiler gecikmedi. Galatasaray ve Beşiktaş taraftarlarının da benzer hareketlerde bulunduğu ortaya çıktı. Bir Beşiktaş taraftarı pusulaya benim siyasi görüşüm de Beşiktaş yazmıştı. Galatasaray taraftarının pusulasındaysa şampiyon Galatasaray ifadesi yer aldı. Oy pusulaları geçersiz sayıldı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nden de konuya ilişkin açıklama geldi. Oy kullanılan zarfların içerisine birleşik oy pusulasından başka hiçbir şey konulmaması gerekmektedir. Aksi takdirde kullanılan oy geçersiz sayılmaktadır denildi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan deprem bölgesinde yeni yatırımlar yapılacağını söyledi. Savunma sanayi üretim tesisleriyle yazılım kampüsü kurulacağını söyledi. Kendisine soru soran bir gencin Teknofest Adıyaman'da yapılabilir mi demesine bakın nasıl bir cevap verdi.
Üniversiteye girdikten sonra da ben ülkemin yönetiminde her kademede görev almaya hazırım deyin.
Ülkenin geleceği onlara emanet. Heyecanlar diri. Türkiye'ye katkı vermek isteyen gençler için yeni projeler yolda.
Savunma sanayi sektörünün önemli üretim tesislerinin bir kısmını bölgemize getiriyoruz. Adıyaman'da kablo ve konektör üretim tesisi kuruyor, yazılım kampüsü oluşturuyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan deprem bölgesinde açıkladı bu yeni adımı. Adıyaman'da gençlerle buluştu Erdoğan. Hem tavsiye verdi hem de önerileri dinledi. Onlardan biri de Teknofest'in iki bin yirmi dörtte Adıyaman'da yapılmasıydı.
Teknofest yönetimiyle görüşelim. Yol haritası onların müsaitse inşallah Adıyaman'da böyle bir organizasyonu onlarla planlayalım.
Cumhurbaşkanı o ihtimale aralık kapı bıraktı. Sözü ise on dört Mayıs sonrası depremzedeleri hedef alan çirkin paylaşımlara getirdi.
Bazıları siyaseti sadece kendi kişisel hedeflerine ulaşmak için yapıyor. Bunu başaramayınca da her türlü çirkefliği sergiliyor olabilir.
Afet bölgesinden bir kez daha muhalefeti eleştirdi Erdoğan. İsim vermedi. yirmi sekiz Mayıs'taki ikinci turu işaret etti.
elli bin şehidimizin üzerine bu şekilde saygısızlık, bu şekilde edepsizlik yapılamaz. Sırf bölgeden istedikleri oyu alamadılar diye depremzedelere etmedik hakareti bırakmayanların dün milletimize neler çektirdiklerini bilmezsek yarınlarımıza güvenle bakamayız. İnşallah yirmi sekiz Mayıs'ta bunlara belini doğrultamayacakları bir dersi de vermesi lazım.